Herkese merhabalar. Bu videomuzda sizler için Koç burcunun Eylül ayı tarot açılımını yapacağım. Burcunuz ya da yükselen burcunuz Koçsa bu videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Astrolojik sırayla gidiyorum. Koç'tan başladım. Diğer burçlarımız da sırasıyla gelecek. Bu arada ilk kez karşılaşıyorsanız belirteyim. Kanalımda burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı videoları paylaşıyorum. Takipte kalmak için abone olmayı unutmayın lütfen. Eylül ayı tarot açılımlarını tamamladıktan sonra Eylül ayı kahve fallarına da başlayacağım. Ve bu hatırlatmalarımı yaptıktan sonra hemen sizler için klasik destenizdeki kartlarınızı seçerek açılımınıza başlıyorum. Evet, koçlar diyor bir hata yapmış. Yani şöyle hata derken büyük bir şey olması gerekmiyor. Fakat sizin diyor, şöyle sabitli odaklayalım. Sizin diyor mesela Ağustos ayında yapmış olduğunuz bir şey olabilir veya belki daha öncelerde yaptığınız bir şeyden istediğiniz sonucu alamamak. Bir şeyin yani işte parayı yanlış yere yatırdım ve haliyle ne oldu? İstediğim gibi bir gelir, bir kar elde edemedim. Haliyle şimdi düzeltmem lazım. Ama burada şu var. Evet, biraz mücadele etmek, zorlanmak, fakat yine de her ne olursa olsun o yanlışı toparlamaktan bahseder. O yüzden der ki evet, Eylül ayına başlarken birazcık daha sizin için sorun olmuş bir şeyi düzeltmeye uğraşacak ve çabalayacaksınız. Ama neticelerini de kısa sürede alacaksınız. Bakın. Maddi manevi bir yükselişten bahsediyor. Araba kartı aslında bu anlamda biraz yükselişe geçmeyi, aslında şöyle söyleyeyim, kariyer anlamında bir yükselişi de gösterir ama sadece kariyer anlamında değil, fark edilmek, öne çıkmak, zaten koç lider ruhuyla öne çıkan bir burçtur ama burada her zamankinden daha fazla öne çıkmak. Yani şimdi sadece varlığınızla değil de gerçekten yaptığınız bir şeylerle de konuşulmaya başlanmak ve ilginin sizde toplanması. Bu ilgi dış görünüşten bağımsız söylüyorum. Yaptıklarınız, verdiğiniz emek, çaba ve diyor hak edilmiş bir öne çıkma var. Evet, maddi konularda açıkçası çok da sizin için böyle bol keseden harcayacağınız bir dönem olmayacak. Özellikle Eylül'ün ilk yarısı arkadaşlar. İlk haftası, ilk iki haftası en fazla birazcık daha tutumlu davranmak durumunda kalabilirsiniz. Bu geçici bir süreç fakat bir şeyden kaynaklı sanki. Yani nasıl desem, işte bir şeyin özel bir masrafı çıktığı için başka yerlerden kısmak durumunda kalmak gibi geçici bir tutumluluğa işaret ediyor. Çünkü Koç burcu aslında para harcamayı sever ve haliyle tutumluluk halinin uzun sürmesi zaten can sıkıcı olacaktır ama ben çok uzun sürmeyeceğini görüyorum. Ve yanındaki kartınız adalet. Koçun ahı kimsede kalmaz ve diyor ki yine kalmayacak. Hemen şöyle göstereyim. Ya şu ışığı netlemede niye zorlandı anlamadım. Evet.
Gördünüz mü? Koçlar diyor ki kimde ne ahınız varsa hazırlayın. Maksimum Eylül'ün ikinci haftası, Ağustos'tayız ya, hala ağzım Ağustos'a gidiyor. Eylül'ün maksimum ikinci haftası çok derin bir oh çekeceksiniz. İlahi adaletin tecellisini izleyeceksiniz arkadaşlar. Çok bariz bir şekilde bir hakkınız olan bir şeyin size gelmesi. Ama diyorum ya, burada daha soyut bir rahatlamayı çok daha net göreceksiniz. Ve diyor ki tam Eylül ortalarına doğru gelindikçe birazcık kafa dinlemek, sessiz ortamlara ihtiyaç duymak, kendinizi biraz izole etme isteği öne çıkacak. Yani biraz yalnız kalmalıyım, kafa dinlemeliyim, bir şeyleri tekrar sorgulamalıyım, bir şeyler hızlı gidiyorsa yavaşlatmalıyım gibi kısa süreli bir kendinize düşünme izni vermesi diyeyim aslında. Çünkü artık hata yapmak istemiyorsunuz. Bir şeyler yolunda gitsin ve hep kararlarımın arkasında durayım istiyorsunuz. Bu yüzden de bir şeyleri daha fazla sorgulamanız ve daha yavaş ilerlemeniz gerekiyor. Ve devamındaki kartınız diyor ki aile ve ilişkiler açısından şanslı dönem Eylül'ün ikinci yarısı arkadaşlar. Yani diyor ki Eylül'ün üçüncü haftası itibariyle her ne arzunuz varsa gerçekleşecek. Belki şunu diye olabilirsiniz. Ya aile yaşantımla ya da ilişkilerimle alakalı bir sıkıntım yok. Hani şu an için öyle bir niyetim de yok. Burada beklenmedik sürprizvari bir gelişmeyle de sevinebilirsiniz. Ama bu tamamen duygusal konular. Aile ya da ilişki ikisinden biri arkadaşlar. Söylediğim gibi Eylül'ün pardon çok özür diliyorum. Eylül'ün 3. haftası özellikle gündemde olacak. Ve baskın olmak. Aslında koç erkeği için daha baskın olacağı bir dönem olacak Eylül'ün ikinci yarısı. Koç kadını için de baskın olmak, fakat bir erkeğin desteği sayesinde bu baskınlığın hükmünün daha da net ve hissedilir olmasından bahsediyor aslında. Yani bir erkekten destek de alacaksınız bu gücü korumakla alakalı. Ve yanındaki kartınız da yine aslında yine kadın gücü, kadın enerjisi. Yani şöyle söyleyeyim. Koç erkeği ve koç kadını için, şimdi bu iki kart yan yana çıktığı için özellikle belirtiyorum. İkinizin de Eylül'ün ikinci yarısı, yani Eylül'ün üçüncü haftası itibariyle çok daha güçlü olacağınız bir dönem. Sözünüzün hükmü olacak ama koçlarda genel olarak bu vardır zaten. Koç güçlü bir burç, lider ruhlu bir burç. O yüzden normal olarak da zaten her daim güçlü konumda. Fakat burada şu var. Kadınlar için bir erkeğin desteğini de almak, erkekler için de burada bir kadının desteğini de almak söz konusu. Yani anladığım kadarıyla burada tek başınıza değil, tek başınıza da zaten gayet güçlüsünüz ama birinden aldığınız desteğin de size inanılmaz bir itici güç vermesiyle aslında ne isteseniz elde edeceğiniz ve ne isteseniz yaptıracağınız bir döneme geçiyorsunuz.
Ve bakın ne dedim size? Maddi konularda endişeler uzun sürmeyecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi maddi bolluk Eylül ayı bitmeden geliyor. Nereden ne parası bekliyorsunuz bilmiyorum. Belki de paranın kendisi gelmiyor ama kaynağını buluyorsunuz. Hani vardır ya, bana balık verme, balık tutmayı öğret. Yani belki de birisi size balık vermiyor, balık tutmayı öğretiyor ve diyorsunuz ki artık kökü bende ve ben istediğim zaman istediğim gibi bolluğu yaşarım. İşte bunun gibi bir gelişme. Maddi konularda güzel gelişmeler için Eylül ayı sonlarını bekleyin der. Ve sondaki kartımızda diyor ki dikkat çekmek, inanılmaz derecede dikkat çekeceksiniz koçlar. Ve diyor Eylül ayı biterken de gözler üstünüzde olacak. Yani Eylül ayı başında da aslında gözler sizde, biterken de gözler sizde. Her daim gözler, bakışlar üstünüzde olacak. Ama bu birazcık daha fiziksel olarak yapacağınız bir değişimin yansıması olarak hem cinsleriniz ve karşı cinsi etkileme konusunda da daha çok bir durumun yansıması diyeyim aslında arkadaşlar. Çünkü buradaki birazcık daha yaptıklarınızla, fakat sondaki daha çok kendi benliğinizle, tavrınızla, güzelliğinizle öne çıkmak. Özellikle bir imaj değişikliği benzeri bir şey düşünülüyorsa bunun da beğenilmesi ve daha çok fark edilmesini gösterir. Ve hemen ikinci destenizden de 4 kart seçiyorum sizler için. Evet, bakın kartlarınız birbiriyle uyum içerisinde. Şurada ne dedim? Geçmişte yaptığınız bir şeyin hatasını telafi etmeye çalıştığınız için bir tık daha fazla çabalayacaksınız dedim. Bakın burada da ne diyor? Geçmişte yapılan bir şeyin üzüntüsü, pişmanlığı. Yani burada şu var. Bir şey yapılmış, belki birkaç ay önce yaptınız. Keşke böyle yapmasaydım. Sonucundan memnun kalmadım. Yani en basitiyle 2 yıl önce Bitcoin'e girmeseydim bile diyebilirsiniz eğer maddi olarak çöküşünü şu an yaşıyorsanız. Mesela örnek olarak verdim. Bunun gibi bir durum. Devamındaki kartınız kıskançlık. Kıskançlık enerjisi koçların üstünde her zaman vardır. Koçlar kıskanılır arkadaşlar. O yüzden buna alışmış olmanız lazım. Fakat burada şunu söyler. Özellikle Eylül'ün ikinci haftası, evet doğru söyledim. İkinci haftası gibi bunu çok daha net hissedeceksiniz. Yani birilerinin bakışlarında daha bakışların sinsiliğini, fesatlığını hissetmek gibi bir durumun etkisi. Evet, birilerinin arkadan iş çevirmesi, yalanları, kurnazlığı, ya bunlar zaten alıştığınız şeyler olmalı koçlar. Hani ben sizin çevrenizde herkese çok net güvenebilirim, herkes çok güvenilirdir, benim dostumdur, böyle bir anlayışınız yok. Zaten biliyorsunuz tehlikeli ya da sizin için zararlı insanların olabileceğini. O yüzden temkinli olmanızda fayda var demiş.
Ve son kartınız ikiz alevini bulmaktan bahseder. Şurada da büyücü kartı sonda çıkmıştı. Arkadaşlar ilişkiler konusunda Eylül ayı, aslında şunu söyleyeyim. Eylül ayı boyunca ben bir sıkıntı görmedim aşktan yana. Ha fakat şunu söyler. Hayatınızda birisi yoksa evet birini bulmanız, hayatınıza birinin girmesi ve aşkta esas yükseliş olan gelişmeler evet biraz daha Eylül'ün sonlarına doğru olabilir. Eylül'ün ikinci yarısından bahseder aslında. Burada özellikle hayatında biri olmayanlar için hayatına birinin girmesi, yakınlaşmalar veya var olan ilişkinizde de hani şöyledir. Her ilişkide her daim aynı duyguda ya da aynı coşkuda olmayabilirsiniz. Burada o yakınlığı daha çok hissetmek, yakınlaşmalar, samimiyet artışı, birbirinizle olan frekansın daha net uyuşması gibi durumlarla ilişkilerde güzel bir döneme işaret eder. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Üçüncü destenizden de kartlarınızı seçelim. Evet, ilk kartınız ahenk. Ne der? Diyor ki duygular ve mantık arasındaki dengeyi çok net yakalayacaksınız arkadaşlar. Çünkü buradaki kartınız diyor ki sıkılmışsınız. Yani sürekli yapacağınız seçimlerde hep bir yani sanki seçim yapmak size dayatılıyor gibi. Duygular, mantık, bir şeylerin sizi ortada bırakması gibi. Ya hep duygularla mantık arasında kalmaktan yorulmuşsunuz ve diyor ki artık başka bir yol bulabilmek. Üçüncü bir yolun varlığı, farklı seçeneklere doğru gitmek gibi bir durum. Ve güven. İkinci kartınız güven. Birilerinin güvenini kazanacaksınız arkadaşlar. Daha güvenilir bulunmak. Şöyle söyleyeyim aslında. Siz çevrenize güvenmekte biraz zorlansınız da çevreniz size güvenmekte zorlanmayacak. Birilerinin güvenini kazanmanız şu açıdan önemli. Çünkü mesela iş yerinde güvenilir bulunduğunuzda oradaki yükselişiniz için önemlidir. Veya arkadaş ortamında güvenilir bulunduğunuzda orada farklı bir değer atfedilir size. Genel olarak sizin güvenilir bulunmanız insanların size olan yaklaşımını olumlu yönde etkileyecektir. Üçüncü kartınız sıradanlık arkadaşlar. Birazcık basit şeylerden keyif almaya başlamak. Biraz da gerçekten zevkleriniz değişebilir. Size onu söyleyeyim koçlar. Yani böyle şatafatlı, gösterişli, gürültülü, kalabalık bunlardan uzaklaşıp biraz daha sade bir yaşamın ya da sadelikte bulunan huzurun size tezahürü gibi diyebilirim. Ve son kartınız diyor ki Eylül sonları gibi biraz daha bir şeyleri erteleme kafasında olabilirsiniz. Çünkü öncelikleriniz var. Bu yüzden de önceliğiniz olmayan şeyleri artık öteleyebildiğiniz kadar öteleyip odaklanmanız gereken şeylere odaklanacağınızı görüyorum. Ve devam ediyoruz. Hemen bu desteden de 3 kart seçelim.
Evet, bakın sessizlik, huzur. Yani size şunu söyleyeyim. Ne kadar negatif enerji olsa bile etrafınızda kimseyle kavga etmemek, kimseyle tartışmaya girmemek, kimseyle böyle sizin için önem verip de hani büyütmeyeceksiniz bile hiçbir mevzuyu. Yani hani cevap bile verme tenezzülünde bulunmamak. Çünkü huzur sizin için çok önemli olacak diyor ve zaten olabildiğince kimsenin size bulaşmaması, sizin de kimseyi kale almamanız ve böylelikle bir huzur akışının dinginliğini yaşamak diyeyim arkadaşlar. Birazcık sessizliğin rahatlığı var üstünüzde. Evet, ikinci kartınız diyor ki Eylül ortasında biraz gündeminiz yoğun olabilir. Çevrenizdeki gelişmeler sanki sürekli bir yerlerde bir şey oluyor gibi. Bazen anlatamayız ama hani görürüz ya, işte ne bileyim birisi okula başlar, öbürünün hastanede işi çıkar, bir sonraki emekli olur, bir yakınınız doğum yapar. Yani her şeyin aynı döneme denk gelmesi gibi. Yani Eylül ortası böyle bir kısa süren bir yoğunluk gibi ve gelip geçici mevzuların gündemi meşgul edip sonra bir süre sonra gündemden düşmesi gibi durumlar. Ve sabrınızın mükafatını alacaksınız diyor. Eylül sonunu bekleyin arkadaşlar. Eylül sonu gibi özellikle bir konuda keyifli bir şekilde izliyorsunuz. Yani diyorsunuz ki bak çok emek verdim, çok sabrettim ama bak işte sonucu da bu gibi bir sabrın karşılığını aldığınızı görerek yaşayacağınız bir rahatlamaya işaret eder. Ve son desteniz. Buradan da 3 kart seçiyoruz ve açılımı tamamlıyoruz. Evet, ilk kartınız gerçek aşk arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, aşk konusunda zaten söyledim. Koçlar için negatif bir şey kesinlikle çıkmamıştı. Burada da yine aşkla ilgili konularda diyor, Eylül ayı boyunca kendinizi iyi hissedin. Hatta şunu söyleyeyim size, daha romantik bir havada olabilirsiniz. Daha çok hayal kurmak, daha çok arzulamak ve daha çok istenilmek, birilerinin sizi özlemesi, irtibata geçmesi, bu belli ki Eylül ayı boyunca olacak. Çünkü ilk destenizde Eylül sonuna işaret ederken şimdi son destenizde de Eylül başında da aşk var diyor. O yüzden Eylül ayı boyunca aşk konusunda çok da negatif bir durum yaşanmayacak. İkinci kartınız üzüntü arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, üzüleceksiniz demiyor. Bunu yanlış anlamayın. Ama daha duygusal hissetmek ve daha basit şeylerin sizi incitebilmesi veya şunu söyleyeyim, daha nostaljik bir hava olabilir. Bir şeyin yıl dönümü olabilir mesela. Yani hani birinin ölüm yıl dönümüdür ya da bir şeyi kaybettiğiniz, bir fırsatı kaçırdığınız bir dönemdir ve aklınıza bir şey gelir. O enerjide bir süre kalabilirsiniz. Yoksa bariz bir şekilde sizi üzecek yeni bir şeyin yaşanacağını söylemez arkadaşlar. Sadece daha önce yaşanmış bir şeyi tekrar hatırlayıp o duygunun tetiklenmesi gibi bir durum. Adaleti gördünüz mü?
İlk destenizde de adalet çıkmıştı. Yani bastıra bastıra söylüyor arkadaşlar. Orada ne dedim? Eylül'ün ikinci haftası dedim. Burada Eylül'ün son haftasında da adalet var diyor. Yani siz belli ki sadece bir konuda değil, birden fazla konuda rahatlayacaksınız. Kimde ne hakkınız varsa Eylül ayında size sunulacak. Eylül ayı birilerinin yaptıklarının bedelini ödeme ayı olacak arkadaşlar. O yüzden rahatlamalara hazır olun diyeyim. Ve son olarak bu cümlelerimle de Koç burcunun Eylül ayı tarot açılımını burada tamamlıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lütfen buraya kadar geldiyseniz videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.